Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Şimdi her sabah sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine oluşturmuş olduğumuz günün yayın programına sanayi sektörü şirketlerinin teknik analizleriyle devam ediyoruz. Bu şirketlerin dışındaki diğer teknik analizlerimize, yani örneğin yine halka arz edilen şirketlerin analizleri, demir çelik sektörü analizleri, otomotiv sektörü, enerji sektörü, sanayi şirketleri, ihracat şirketleri gibi ve da temel analizlerimize, teknik analizlerimize, 2030 portföyü, 2023 portföyümüze, ucuz kalan şirketlere, bununla birlikte yine her gün paylaşmakta olduğumuz günlük al tavsiyelerine, kritik şirketlere, takas analizlerine, para giriş çıkışı gibi diğer bütün konular, yani bir borsacının bilmesi gereken genel itibariyle her türlü konu başlığı sorunun cevabı burada 7000'e yakın videomuz ile hepsi var. Kanalımıza girdiğiniz zaman oynatma listelerine girdiğinizde her türlü konuya baktığınızda tek tek cevaplar bulabilirsiniz. Diğer detayları buradan bulursunuz. Bizim şimdi konumuz teknik analiz üzerine, sanayi şirketleri yine üzerine olacak. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabından da bunların hepsini paylaşmaktayız diyelim. Yine isteyenler bizi buradan da takip edebilirler. Başlayalım. Çan 2 Termik ile devam ediyoruz. Şimdi konumuz haftalık kapanışların nasıl gelmesi gerektiği üzerine. Haftalık kapanışlar önemli çünkü hem bu haftanın hem de önümüzdeki haftanın nasıl devam edebileceğini. Şimdi bizim bu hafta nasıl geçti? 2 Aralık Cumartesi günü başladık kap etkisiyle pozitif hareketler acaba gelir mi diye bütün yatırımcılar konuşmaya başladı, tartışmalar başladı.
Hızlı hareketler gördük pazartesi sabahında. Ardından üst üste satışlar gelmeye, yaşanan yükselişlerin sınırlı olduğunu görmeye devam ettik. Yani hareketler kalıcı değil, suni ve tuzaktan ibaretti. En ufak yükselişler yaşandı. Gelen herkese mal satıldı ve tekrar şirket aynı fiyata geri çekildi. Şimdi biz hep ne diyoruz? Biz bu şirkette Çan 2 Termik'teki en büyük sorunumuz istikrarlı bir şekilde tahtanın belli başlı fiyatların üzerine yerleşip, demlenip, dinlenip bir sonraki hedefe gidip, bir sonraki hedefi kırıp yerleşip başka diğer hedeflere giderek kendine bir yol çizemiyor olmasıdır. Yolun olmadığı da yani rotasız bir gemi gibi düşünün, bırakılmış ortaya, rüzgar nereden eserse, kimi zaman pozitif bir rüzgar, iyi bir ilerleyiş söz konusu, kimi zaman başka bir tarafa doğru ilerleyiş söz konusu. Ne taraftan eserse kendi halinde rotasız bir şekilde, yol yok, belli bir hedefi yok, ne yapacağı belirsiz bir şekilde kaybolup gider biliyorsunuz ki, doğru değil mi? Bu da aynı şekilde fark yok. Aynı şekilde bırakılmış ortaya. Şirket bir ara haber geliyor %10, ardından düşüşler. Her bir hareket suni ve tuzaktan ibaret diye anlatıyoruz. Hareketler istikrarlı gelmiyor diye anlatıyoruz. İstikrar işte bu demek. Bir rota, bir hedef. Yavaş olsun ama geç olsun, güç olmasın diye anlattığımız yavaş yavaş da olsa istikrarlı ve emin adımlarla piyasaya tahsis etmesi gereken güven. Ha, ODAŞ, Çan 2 Termik. Bu şirketler piyasaya ne kadar güven tahsis ederler o ayrı bir konu. ODAŞ şimdiye kadar yatırımcısına ne kazandırmış ki Çan 2 Termik onun, ODAŞ'ın şirketi biliyorsunuz kazandırır. Bu ayrı bir tartışma konusu. ODAŞ'ın yaptığı işlemler çok tartışıldı biliyorsunuz ki. Euro bazlı borçlarını ödemek için şirketin 33'ten geldi 16'ya kadar sattı. Kim geldiyse verdi. Elindeki malları sattı biliyorsunuz ki. Şirket çok büyük değer kaybı yaşadı. Bir de üstüne gitti tahsis sermaye artırımı yaptı. O daha da güven biraz sarsmış oldu. Yani bunlar hep tabii tartışma konuları ortaya çıkmaya devam etti Çan 2 Termik'te. Yatırımcısı bir de şirket daha sonra BIST 30 alındı biliyorsunuz ki Çan 2 Termik. Ama şimdi BIST 30 tahtası var karşınızda. Düşünün. İşte bunların oluyor olması hep bir tartışmaları ortaya çıkarttı ve şirketteki tartışmalar da bir türlü durmadı. Hala da duracak gibi de durmuyor. Hem pazartesi yaşanan bu %10'luk hareketten sonra hareketlerin bu kadar yine suni bir şekilde yükselip tekrar satışlarla sert bir şekilde geri çekilmesi bir kez daha yatırımcısını maalesef ciddi oranda üzdü ve yine tartışmaları ortaya bir kez daha çıkarttı. Maalesef bu hafta için yine iyi haberlerimiz yok. Geçen hafta Cuma'ya geri döndük. Geçen hafta Cuma'da bir yayın hazırlamıştık ve tahtanın negatif kapattığından bahsetmiştik. Bu hafta işte bir kap etkisiyle biraz yükselir gibi olsa da yine şirket negatife döndü. Ve bir kez daha bakıyoruz ki Çan 2 Termik yine haftayı 19.60'ların altında hedeflere gidemeden, hedefleri kırıp yerleşemeden kapatacak vaziyette bulunmakta. Önümüzdeki haftada maalesef böyle geçmeye devam edecek gibi duruyor. Olağan dışı bir kap gelmezse hafta sonu.
Çünkü geçen haftada biliyorsunuz ki yayın yaptıktan sonra bir kap gelmişti. Yani bizimle alakası olan bir durum değil bu. Gece kap yollamış şirket. Yani bir olur da bir kap gelmezse şirket tarafında çok önümüzdeki hafta iyi haberler yok gibi duruyor. Haberiniz olsun. 19.60 üstünde istikrar sağlanmadıkça yormaya, uğraştırmaya devam edecek biraz daha. Ve baktığımızda rüzgar en ufak tersten eserse de belli bir rotası ve mücadelesi de yolu olmadığı için de hemen ters bir rüzgara da kapılabilir. Bu da bizi yine 18-18.30'lara, 17.50'lere, 16, 16.500'e kadar bile çekebilir diye bile tartışabiliriz. Var yani böyle bir olasılık. Bilginize Çan 2 Termik'te diye ifade edeceğiz. Durum bu şekilde. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine yine kanalımızın oynatma listelerinin içerisinde konu başlıkları altında yeni yayınlarımıza her geçen gün devam ediyoruz. Yine en son yeni halka arz edilen şirketlere, demirçelik şirketlerine, kimya şirketlerine, enerji şirketlerine, otomotiv şirketlerine, teknoloji şirketlerine, sanayi şirketlerine bakmaya, her sabah günlük al tavsiyelerini aktarmaya, 2030 portföyü, 2023 portföyü, ucuz kalan şirketle alakalı yeni bir portföy kurmuştuk en son. Yine bununla alakalı yayınlara, para giriş çıkışları, BOFA'nın işlemleri, yani aklınıza gelecek bir borsacının bilmesi gereken her konu başlığı burada söz konusu ve bunları her gün güncel tutmaya devam ediyoruz. Buradan kanalımızın oynatma listesine girdiğinizde her türlü konuya, borsanın analizinden teknik analize, temel analize, takas analizlerine kadar her şeyi bulabilirsiniz aynı zamanda diyelim. Ayrıca kanalımızın Twitter hesabı söz konusu. Yayın yaptığımız her videoyu eş zamanlı anında buradan da paylaşıyoruz. Yani isteyenler bizi buradan da takip edebilir. Kolaylık olmasını isterseniz eğer ister buradan izlersiniz, isteyen buradan takip edebilir. Hepsi anında aynı yerden iki farklı sosyal medya hesabından paylaşılmakta. Onu da ifade edelim. Bununla birlikte kanalımızın bunun hepsini oynatma listesinden bulabilirsiniz tabii ki. Bununla birlikte 2023 yılı itibariyle sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ve katıl butonu ile de yeni özel ayrıcalıklar, özel içerikler biraz getirdik. Bununla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzun devamındaki yine yayın izleyebilir ya da videomuzun açıklama kısmındaki, yine bu videonun açıklama kısmındaki yine yazdıklarımızı da oradan detaylı bir şekilde okuyabilir, bilgi alabilir de isteyen istediği yorum yaparak soru da olarak da bunları bize iletebilir. Hemen hızlıca da cevap vermeye çalışırız diyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Sağlıklı günler, hoşça kalın. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek En büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var. Gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesinde katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.